Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk başta videoya geçmeden önce 23 Nisan'ınız kutlu olsun. <laughs> Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bugün kısa bir gameplay videosu çekeceğim. Kolay ve basit bir konusu var arkadaşlar. Ben karakter olarak gene basit bir karakter olan Bea'yi alıyorum arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu şekilde bir şey yapacağız. Hiç yük almayacağız. Kesinlikle birden fazla adam <laughs> öldürmeyeceğiz. Ay, sadece bir kişiyi öldürebiliriz. Onun da yükünü alamayız. Gene aynı şekilde ulti kullanamayacağız. Aksesuarımızı kullanamayacağız. Ve birinci olamayacağız. Sadece ikinci olmak var. Ama eğer ikinci olamazsak da kötü, birinci olursak da kötü. Yani birinci olmak ve ikinciden daha, yani ikinciden farklı bir şey. İkinciden farklı bir herhangi bir şey olmak yasak arkadaşlar. Cümleyi kuramadım. Neyse. Başladık. Ben bir tane yük aldım. Yük almayacağız demiştik ama şu anda ben normal sizinle konuşurken dağıldım ve aldım. Sadece bir adam alabiliriz. Bu yükte şu anlık sayın ya o aksesuar da kullandık. Zaten yenildik. <laughs> Evet, tam öbür maçımıza geçtik. Şimdi Mr. P var burada. Onu öldürebilirim aslında ben. Evet, şu şekilde hemen öldüreyim ben onu. Alayım onun canını. Sonra zaten yük mü alamıyoruz. O yüzden sadece harita etrafında bu şekilde dolaşacağız. Ama bir adam öldürmem zorunlu bu arada. Evet, tamamdır. Bir tanesini vurduk. Bu arada ben sıkıştım. Öleceğim. Yapmayın bana bunu. Ha, Rico gidiyor. Rico sen var ya mükemmel bir şeysin. Sen zaten şu anlık kimseye sıkamam. Sadece kaçacağım ve bir ikinci olmaya çalışacağım. Bir de birinci zaten olamazdık kimseye sıkmadan. Anca adamı gaza öldürebilirdik. Hayır, ben niye adama sıkıyorum ya? Benim kafa gene normal maçlara gidiyor. Neyse. Şimdi şurada Sandy var. Şurada da şey var. Hayır hayır hayır, ölüyorum ben. Adamlara niye sıkıyorum ki ben? Neyse, psikolojik galiba. Şuraya ben bir pusayım. Şurada beni gördü Sandy ama çok da yaklaşamaz. Cesareti yok onun. Çünkü benim Bea'yim sonuçta yani. <laughs> Bea olduğumdan dolayı bana yaklaşamaz. Ama bu arada Brawl Pass almayı düşünüyorum. Eğer yorumlarda da destek gelirse alabilirim yakın zamanda. Mayıs ayında. Neyse, şu şekilde bir emojimizi atalım. Burada duralım. Ben buraları zaten size göstermeyeceğim. Hızlıca hızlı çekim alalım.
Sonunda başardım. <laughs> 2,5 saatimi aldı. Bu kadar zor bir şey olamaz yani. Yeter artık. Bu neymiş ya? Vallahi bezdim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.